Merhabalar. Benetton'un bu seneki cüzdanları çok güzel. Sadece kullanış olarak değil, renkler ve modeller anlamında da birçok yenilikler de getirmiş. Elbette pratik Benetton çantaları gibi cüzdanlarında da kullanıcı deneyimlerini ön planda tutuyor. Bu cüzdan da onlardan biri. Hiç içini açmadan ulaşabileceğiniz, detaylarınıza ulaşabileceğiniz. Şurada dış kısmında fermuarlı bir bozuk paralığı var ki buraya ufak tefek banknotlarınızı da koyabilirsiniz. Ana bölmesi de çıt çıt dolaşıyoruz iç kısmına. Kartlar için birçok bölmesi var, ara bölmeleri var ve banknotlarınızı hiç kırıştırmadan yerleştirebileceğiniz gayet derin bir gözü var. Orta boy tabir edebileceğimiz bir cüzdan ki bunun büyük boyu da var. Yani eğer biraz daha büyüğünü de tercih ederseniz bir boy büyüğü olduğunu da söyleyeyim. Bu gayet derli toplu bir cüzdan. Birçok renk seçeneği var. Bu renklerden herhangi birini tercih etmeniz durumunda da depomuzdaki böyle kutusunda bulunan tercih ettiğiniz olan rengi son bir kez sizin için kontrol ediyoruz. İşte çıt çıtıydı, fermuarıydı. Yine aynı şekilde kutusuyla özenle paketleyip adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.